Günaydın arkadaşlar, herkese selamlar. Yine geldik, Sır Karavan'dayız. Nedir en son durumlar? Araca bir bakalım dedik. Çalışmalar ne alemde? Hep beraber gözlemleyelim. Hadi bakalım. Buyurun. Evet. Yalıtıma başlamışlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraya çıkalım bakalım. Evet, on dokuz milim elektromatik kauçuk döşeniyor arkadaşlar. Evet. Buralar bitmiş. Şu aralarda doldurmuşlar. Şu aralarda dolacak. Evet. Tavanlar da bunlar yapılmış. Tabii bunu en son bitmiş halinde görmek lazım. Bir de bunun üzerine tekrar böyle keçeli yine bir dışı yalıtımı olan yalıtımlı olan bir ürün yine kullanılacak. Gördüğünüz gibi on dokuz milim. Arkadaşlar şimdi birçok e, karavan yapımını inceliyorum veya kendi yapan arkadaşlara bakıyorum. E, tabii hiç kimse Selamlar Emrah'cığım, ne haber?
Abim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Dün yoktunuz.
Bir araç almaya gittik.
Ee, Mustafa'cığım yolda kalmış.
He. Aynen. Bir araç aldık.
Sana vereyim benim motoru diyorum. Yok diyorsun kardeşim.
Abi motor işine tövbe ya.
Benim motoru versen başını ağrımaz ama. Ömrü bir, o ömrü billah kullanırsın.
Yapacağız. Yok, ara, araç aldık. Araçla gider geliriz.
İyi, hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
He?
Gaza bastığımda kalbi durmasa sıkıntı yok.
Bir şey olmaz abi ya. Benim gibi ağır ağır kullanırsan efendi efendi.
Yok abim, üstün kapalı olacak, yağmur yağmayacaksa. Bu kadar basit.
Ya şöyle, e, ben motoru keyif için kullanıyorum. Hani ben bir ben bir bir yerden bir yere gideyim araç olarak kullanmıyorum motorumu.
Zevk işi başka. Ben zevk için alsam o işi, benim alacağım A T V'dir.
Ha. Ha.
Çamura, dağa, bayıra tırmanacağım.
Ama şehir içinde rahat eve zor olur be.
Ama ben zevk için buradan binip de eve motor için asla kullanmam yani.
Abi çok uzun mesafe ise mesela ben şehirler arası yolda kullanmam abi, açık söyleyeyim.
Gerek yok abi, hiç gerek.
He, ben arabamla daha mutluyum. Ama mesela şehir içinde gezerken, tozarken mesela şehre aşağı indim diyelim Gazipaşa Atatürk Caddesi'ne.
Kesinlikle.
Arabayla bazen park sıkıntısı oluyor.
Şehir içinde güzel oluyor.
He, ama ne yapıyorum? Motorla gidiyorum. Kaldırıma da koyuyorum. Atıyorum bankada bir işim var. Bankanın önüne koyuyorum. Ne bileyim belediye bir işim var.
Ben de öyle.
Hani hiç onda sıkıntı yaşamıyorum.
Kesinlikle.
O bakımdan güzel. Yoksa onun dışında ama başka aracı olmayıp motoru mecburen kullanana da bir şey söyleyemeyiz. O da
Yok, ben de burada mesela malzeme almaya gittiğimde hep motorla gidiyorum.
yani
Abi birinci kat yalıtımına başladım.
evet, gördüm, çok güzel, elinize sağlık.
Allah razı olsun.
Ben de şeyden bahsediyordum işte, karavan yapan arkadaşları da izliyorum.
Al.
E, camlarına işte sürgülü cam takılmış. E, yani uç uç maliyetten kaçılıyor ama e, öbür türlü camlar da çok karavana hiçbir cazip tarafı yok.
Hiç kimseye tavsiye etmem abi.
Isın ve ısı yalıtımı için iyi değil, ses yalıtımı için iyi değil. Yani orijinalli karavanların normalde bu karavan camı. Ama tabii diyoruz ki yine bu iş maliyete bakar, paraya bakar sonuçta. Ama bu karavan camının verdiği keyfi hiçbiri vermez tabii arkadaşlar. Yani sonuçta bu karavan için üretilmiş bir malzemeler bunlar. Onun için bunları kullanmak her zaman daha sağlıklı. Bakın, bak şunları görüyorsunuz, hep karavan için üretilen. Ben gördüm ama bunu bir sitede daha var. Buldum ben bu hekten bir sitede daha buldum.
He, iyi.
Var var. Sen diyor son adamda kalmış dedin ya.
Bu ayın sonunda geliyorlar.
Ha yani birkaç sitede daha gördüm. Gördüm gördüm aynısını gördüm.
Ben çok beğendim bunu vallahi.
Ha güzel.
Bu da yalıtımlı ha.
Fiyatlar da uygun.
Şey değil bak. Çift cam.
Tabii hep çift.
Aha.
Bunlar da çift cam yanılmıyorsam. Hep çift cam.
Hepsi çift cam. Hepsi çift cam.
Tabii. Yani tabii arkadaşlar onu söylüyoruz.
Yalıtım özelliği var yani.
Yani bu karavan camların hepsi çift cam. İşte ısıya ve sese daha duyarlı. Hele kışın kamp yapacak arkadaşlar için de en ideali karavan camlı olanlar. Çünkü öbür camlar çok sağlıklı değil. Ama hep söylüyoruz yine bu bütçe meselesi. Ama bir karavanda yaptırıyorsanız da bence biraz daha böyle Karavana has ürünleri kullanmakta dikkatli olmak lazım. Evet, şimdi bu, bunun üzerine ne yapıyoruz Emre kardeşim?
Bunun üzerine tekrardan ses yalı, şey ısı yalıtımı olacak.
Isı yalıtım yapıyoruz.
Bu aynı zamanda hem ses hem ısı yalıtım özelliği olan bir ürün.
Evet arkadaşlar.
Ve on dokuz milim kalınlığında. Öyle bir santim falan değil yani.
Heh. Emre Usta'yı görüyorsunuz. Adana'da sırf karavanda
Ee, bunun üzerine de o şey iki buçuk santimlik e, Knauf'un malzemesi pancar küspesinden üretilmiş. Tamamen doğal bir malzeme. Isı yalıtımı üzerine uygulaması yapılacak.
yapılacak.
Getir şu parçaları.
Evet. Elinize kolunuza sağlık. Bu çıkmıyor değil mi ee, Emre?
Ne abi?
Burası kalacak değil mi?
Burayı biz ne yapacağız biliyor musun?
He.
Biz burayı şöyle kesip şu siyah yeri alacağız.
Hmm. Hmm.
Burası genişliyor. beş santim daha genişliyor.
Ta. O süper.
O zaman ne oluyor? Burada istediğin gibi bir beş santimlik daha geniş bir alan elde edeceğiz.
Yine bir bağcı alanımız oluyor. Anladım. Anladım.
İstediğini koyup alabileceksin yani.
Anladım. Anladım. Evet arkadaşlar, sürecimiz devam ediyor. Evet, turumuz devam ediyor. Vallahi bugün tam tur yaptık ha. Bir şeyler yapıyor belediye burada. Abi işte bunları böyle daha böyle müsait zamanda yapmadılar. O kadar sokağa çıkma yasakları vardı. Ya arkadaş, lan bir şey de düzgün yapalım ya. Evet arkadaşlar, burası da güzel bir mekanımızdır. Dilberler sekiz dediğimiz yer. Adana'yı bilmeyenler için güzel bir mekandır burası. Hem yürürsünüz, hem koşarsınız, hem bisiklete binersiniz. Her şey yapabilirsiniz burada. Karşı taraf hep böyle ağaçlıktır. Güzeldir yani. Orman içi. Orada yürümek keyifli olur. Sabahları bayağı kalabalık olduğu söyleniyor. Yürüyenler, koşanlar falan. Aynen arkadaşlar. Burada böyle manzaraya karşı gelip arabanızı park edip oturabilirsiniz.
Ha, işte geçen asfaltladılar burayı. Allah'ım burada bir trafik oluştu var ya. Millet isyanlar oynadı. Tam cumartesi günü yapıyorlar bu işi. Hem de öğle vakti. Allah, bir trafik vardı. Millet isyan etti. Ya biraz kafa çalışması lazım ama işte. Ne oluyor? Kırmızı yanıyor abi. Neyin kornası bu? Ha, tabii bunu daha böyle uygun bir saate o kadar sokağa çıkmasak o zaman yapmadılar asfaltı. Böyle sonra serbest bir günde hem de cumartesi günü öğlenin ortasında. Aa, abi şu kornayı çalmasak var ya, ama işte olmuyor ki bu ülkede de. Hindistan mısınız kardeşim siz? Orada kornayı çalmayanı dövüyorlar herhalde. Evet, şimdi bu yolun sonunda Adnan Menderes'e çıkıyoruz. Adnan Menderes bulvarını, burası meşhurdur. Herkes bilir. Göl kenarımız. Cumartesi pazar. Allah Allah. Mangal ve duman edalarıyla doluşuyor. Fakat şimdi ee, bizde yasaklar açıldı aslında biliyorsunuz Adana'ya. Cumartesi pazar yasaklarımız yok. Fakat ilk gün inanılmaz bir kalabalık olduğu için şeyde Adnan Menderes'te valilik tekrar yasakladı. Bence doğrusunu yapmışlar. Yani orada onu yapmakla. Yoksa şu Adnan Menderes buradan girişten itibaren arkadaşlar her yer <laughs> araba ve mangal ve insan seli. Ha, insanlar yürümesine sebep bir sıkıntı yok. Yürüyebilirsin ama park etmek ve oturmak, mangal yapmak yasaklandı. O kötü olmadı. İyi oldu bence. Birazcık daha sabredecekti en azından kardeşim. Serbest en azından cumartesi pazar ya. Hafta sonunda buraya gelme, ne yapalım? Veya yürü. Gel yürü. Evet dostlar. Bugün de videoyu bitiriyorum. Bakın şuradan dalayım artık. Aa, size bugünkü gelinimiz. Gelin kebap yemeye gelmiş. Evet, günü spor yapmadan bitireceğiz. Spor yapmayacağız bugün. Osman hop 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 hop. <laughs> Alttan geçtim vallahi. Ulan dedim. Neyse otomatik bariyer şey yapıyor. Ee, sen söyle adını. Uf, abi ne rüzgar var ya. Bak başkan da geldi. Ay, başkan da önden geçmiş. Ay.
Evet. Evet arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Karavanımızla uğraşıyoruz. Yapım devam edecek. Takipte kalın. Hadi bakalım herkese. Ciao bella. Evet arkadaşlar. Sırp karavandan çıktık. Aracın birkaç eksiği vardı. Onun için e, çarşının içine indim. E, yani maşallah bizim Adana'da da trafik artık şey oldu. Çok bu, bu, bu bölgeye çok fazla gelmediğimden işte tarihi taş köprümüz arkadaşlar. Size onu da göstermiş olayım. Daha önceki videomu izleyenler zaten büyük ihtimalle motorla geçtiğiniz zaman biliyorlardır. Ama şöyle yine araçta bir göstermiş olayım. Hoppa. Evet, ne aldık? Bir paspas aldık araca. Ondan sonracığıma bir davlumbaz sıkıntısı vardı sağ ön tekerin. O sipariş de geliyormuş. Onun bakacağım internetten, gerekirse getireceğim. En azından fiyat almış olduk. Fiyatlara bakmış olduk. Ondan sonra sol dikiz aynasında sıkıntı vardı. O komple değişiyormuş. Allah'ım ya Rabbi ya. Arkadaş. Artık ona da bakacağım bir internette ikinci el çıkmaya falan. Belki öyle bir şey bulabilirim. Bir de jant kapak jant kapağı bakacaktım. Fakat çok hoşuma gitmedi. Kapak jantları yerine büyük ihtimalle şey yapacağım. Boyayacağım. Ee, şeyi, jantları. Daha da ki güzel olur büyük ihtimalle. Etrafını gri, ortası, ortasında. Aa bak şey soracaktım. Jant kapağının bir tanesi kırıktı. Ay Allah, unuttum onu. Neyse internetten bakarım. Yani onu boyarım. Onu öyle yaparım gibime geliyor. Diğer kapı fitilleri vardı. O da zaten kaportaya uğrayacaktı kapıyla ilgili. Kaportacılarda olurmuş o fitiller. Metre fitil alsan daha uygun olur dediler. Şimdi onu da büyük ihtimalle metre fitile bakacağız. Yani kaportacı arkadaşlar gittiğimiz zaman onları halledeceğiz. Ama bir acayip bir trafik ya. Yani böyle bir şey olmaz abi. Adana trafik, trafik kaynıyor, İstanbul gibi olduk diyorlar. Baba geçiyorsan geç, geç baba geç, izin veriyoruz geç. Genellikle buralara motorla geldiğim için çok sıkıntı olmuyordu arkadaşlar. Fakat hava bugün felaket. Ee, sabah yağmurluydu. Şimdi açtı hava ama rüzgar var. Ve es, güzel serin esiyor. Şuradan kaçayım mı sola doğru ya? Ha, şöyle yapayım, sola kayayım.
Durum, vaziyet bu. Bakın burası sinema müzemiz. Sinema müzemiz. Burası da Turizm Bakanlığı'ndan kazanılmış bir şey yapmışlar büyük ihtimalle. Ya bir de insanlar da çok düzgün araba kullanmayı bilmiyorlar abi. Yani biraz da ondan kaynaklanıyor. Araba kullanmayı bilmeyenler maalesef araba kullanıyor. Mesafeyi iyi ayarlayamıyorlar vatandaşlar. Sağa döneceğiz. İşaretimizi de verdik tek elimizle. Hoppa. Evet. Durum bu. Hadi bakalım. Ya bize yanmadı herhalde. Daha adamlara yeşil yanıyor abi. Nereye gidiyorsun? Şimdi kırmızı yanacak. Evet. Şimdi bize yanacak işte. Hakikaten araçlara kamera şart ya. Vallahi. Yani bence e, araçlara kamera şart. Yurt dışında birçok araçlarda kamera zorunluluğu var. Hakikaten bence kötü olmaz. Evet. Büyük merkez parkımız arkadaşlar burada. Yaklaşık on bin metrekare bir alana sahip güzel bir merkez parktır. Bakılırsa güzel olur. Bakılmazsa ayva yemişsin dostum. Ama bakılırsa fıstık gibi yemyeşil bir alan, nefes alacak bir yer Adana'da. Yani yılda kaç kere geliyorsun dersen yılda herhalde <laughs> bir kere falan geliyorumdur. Yoksa çok güzel bir alan. Neyse işleri bugünlük bitirdik artık, yapacak bir şey yok abi. Bugün bitirdik. Şehir turuna başladık bugün. Evet. Yapacak bir iki iş daha vardı ama onlar herhalde artık kalsın. Onu daha sonra yapacağım.
Bak, elimde kamerayı gören de beni radar zannediyordur ha. <clears throat> Yana doğru tutuyorum ya böyle. <clears throat> Allah'ım. <clears throat> Millet yavaşlıyor yandan geçerken böyle. <laughs> Bir çekirgenlik oluyor.